Hallo, willkommen. Uzun bir aranın ardından arkadaşlar tekrardan ders videoları paylaşmaya devam ediyoruz. Tabii ki A bir içeriklerini bitirip A iki, B bir, B iki ile devam edeceğiz. Araya aynı zamanda A bir, yine A iki, B bir, B iki sınav çalışmaları da ekleme kararı aldık. Bu noktada ilk dersimizde de A bir Goethe telc Schreiben Teil zwei yani mektup mail yazma kısmına birlikte bakacağız. Tabii ki dediğim gibi ilerleyen videolarda hem ders içerikleri de gelecek gramatik anlamda. A birin yarısını bitirmiştik. Geri kalan yarısını ve sonrasında A iki, B bir şeklinde devam eden bir video serimiz olacak. Schreiben'ın yanı sıra da yine ilerleyen videolarda Schreiben Teil eins form doldurma ya da Sprechen konuşma kısmının üç bölümüne de kendini tanıtma bölümü, orada hocalar ne sorabilir ya da kelime kartlarında nasıl bir ortam olacak, biz nasıl çalışmalıyız, bunları kaynaklarıyla birlikte sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sadece ders anlatısı olmayacak. Açıklama kısmında ya da Instagram sayfamızdaki Bir Almanya Macerası dört sayfasını da kesinlikle takip etmenizi öneririm. Orada bu konulara dair, bu videolara dair ekstra sizlerle kaynak paylaşmaya çalışacağız. Aynı zamanda sayfamızdaki biyografi kısmından Telegram linkimize tıklayarak grubumuza katılım sağlayabilirsiniz. Orada da yine yeri geldikçe kaynaklar paylaşmaya çalışacağız. İlk dersimizle başlayalım. Schreiben Teil zwei, mektup, mail yazma kısmı. Bu noktada önümüze bir tane Situation, durum gelecek. Doğum gününüz var, arkadaşınızı davet edin. Ya da araba satın almak istiyorsunuz, Herr Müller'e yazın diyerek bazı durumlar olacak. Ve bu durumlara dair üç tane punktumuz olacak. Yani üç tane bize madde verilecek. Bu maddelerle alakalı karşı tarafa bir mektup ya da mail yazmamız gerekecek. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli şey du formuna göre mi yazacağız, Sie formuna göre mi yoksa ihr formuna göre mi mektubu yazacağız? Bunlara birlikte bakalım. Öncelikle du formuyla, samimi mektup formuyla başlayalım. Öncelikle karşı tarafa hitaben bir giriş yapmamız gerekiyor. Bu zaten Situation kısmında verilir. İşte arkadaşınız Klaus, arkadaşınız Maria gibi isimler varsa, yani birine biz ismiyle hitap edebiliyorsak ona du diye hitap ederiz. Bu tek bir kişi ise de yine du olacak. Eğer iki farklı kişiye yazmamız gerekiyorsa, Klaus und Maria'ya yazmamız gerekiyorsa da ihr kullanacağız. Birazdan bundan da söz edeceğim. Öncelikle Liebe ya da Lieber kalıbıyla başlıyoruz. Eğer arkadaşımız ya da samimi bir şekilde hitap ettiğimiz kişi erkekse Lieber dememiz gerekiyor.
Eğer bu kişi bir kadınsa da Liebe dememiz gerekiyor. Ardından virgülümüzü atıyoruz. Bunlar önemli detaylar. İşte noktalama işaretleri, büyük küçük harfler kesinlikle puanlamaya dahil şeyler. Bunlara dikkat edelim. Virgülümüzü attık. Sonrasında kalıp cümlemizde giriş yapıyoruz. Wie geht's diyoruz. Yani nasılsın, nasıl gidiyor? Ich hoffe gut diyoruz. Nasılsın? Umarım iyidir. Umarım iyisindir diye kalıp cümlemizi yazdık. Bu formu yüzde doksan oranında kullanabiliriz. Tabii ki çok nadiren kullanamadığımız durumlar olur. Hani özellikle bir hal hatır sormamız gerekmeyen bir durumsa ki onu da zaten situasyonlardan anlarsınız. Bunu kullanmanıza gerek yok. Ama onun dışında birinden bir şey isteyeceğiz, birini bir yere davet edeceğiz vesaire. Özellikle samimi formda bunu kullanıyoruz. Resmi formda tabii ki kullanmanızı kesinlikle önermiyorum. Fix olarak kalıp cümlemi yazdım. Küçük harfle başladım. Bu benim için yine önemli bir detay. Ich hoffe gut dedim ve devam ediyorum. Ich schreibe denn. Yazıyorum çünkü dedim. Bundan sonra artık durumum benden ne istiyorsa, işte onu davet mi etmek istiyorum, yardım mı istiyorum, arabamı alacağım, işte telefonum bozuldu, yeni telefon alacağız da ondan yardım mı istiyorum? Duruma göre bu kısma yazmamız gerekiyor. Ardından kapanış cümlelerime geliyorum. Ich bitte um Antwort, cevap rica ediyorum. Liebe Grüße, Doğan, artık ismimiz neyse yazarak kapanışı yapıyoruz. Liebe yerine viele de diyebilirsiniz ama bu şekilde yazmış olalım. Samimi formda soy isminizi yazmanıza gerek yoktur. Resmi formda yazacağız. Birazdan buna da değineceğim. Bu kısımda bizim otuz kelime yaklaşık olarak yazmamız gerekiyor. Kalıp cümlelerimize bakarsak iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı kelimeli bir kalıp cümlemiz mevcut. Yani sizin yaklaşık on dört kelime yazmanız gayet yeterli. on dört kelime de gerçekten az olacak. Neler yazabilirsiniz? Bunlara dair de ufak detaylar sunacağım size. Şimdi resmi mektupla, resmi formla devam edelim. Bu kısımda üç farklı durum olabilir. Bir, erkek, iki kadın ve üç de cinsiyetini bilmiyorsak karşı tarafın nasıl bir giriş yapmalıyız? Önce bundan söz edelim. Öncelikle karşımızdaki kişi, mesela durumda bahsedilmiş, Herr Müller'e yazın. Ona göre bir giriş yapıyoruz. Sehr geehrter diyoruz. Erkekse yine R harfini eklemeyi unutmuyorum. Sehr geehrter Herr Müller diye. Kadınsa eğer Frau Müller diyelim. Yine virgülümüzü unutmuyoruz. Son olarak eğer bir kuruma yazıyorsak, yani kime yazdığımız belli değilse, bu durumda da Sehr geehrte Damen und Herren diyoruz. Pek sayın bayanlar ve baylar diyoruz. Virgülümüzü koyduk. Sonrasında direkt olarak Ich schreibe denn, ben yazıyorum çünkü diye bir giriş yapıyoruz. Bazı durumlarda kendinizi tanıtmanız gerekebilir. Onu ya giriş kısmına Ich schreibe den'den önce ya da Ich schreibe den'den sonra yazmanız gerekecektir. Yine duruma göre burayı belirleyebilirsiniz. Gelişme kısmınızı yazdınız. Son olarak yine Ich bitte um Antwort diyoruz. Cevabınızı rica ediyorum. Bu kez mit freundlichen Grüßen diye bir kapanış yapıyoruz. Bu kez soy ismimizle birlikte kapanışı yapıyoruz. Son olarak ihr formuna da bakalım. Bu kez karşımızda iki kişi var. Çoğul olduğu için zaten liebe diyorum. Zum Beispiel Klaus und Maria. Liebe Klaus und Maria. Yine kalıp cümlemi yazıyorum. Wie geht's? Ich hoffe gut. Ich schreibe denn diyorum. Aynı şekilde Ich bitte um Antwort. Liebe Grüße. Doğan diye kapanışımı yapıyorum. Ihr formu çok nadirdir. Yani elli tane mektup varsa belki bir iki tane karşınıza çıkabilir. Daha çok du ve sie formu yaygındır bizim için. Zaten elimizde bununla alakalı birkaç kaynak mevcut. Dediğim gibi açıklama kısmından Instagram sayfamızı takip ederek ve Telegram grubumuza katılarak bu kaynaklardan haberdar olabilirsiniz. Eğer karşınıza çıkmadıysa Instagram sayfamıza Bir Almanya Macerası dört sayfasına mesaj atarak bu formlara, bu mektuplara ulaşabilirsiniz. Kendi hazırladığımız kaynaklardır. Bunları öğrendikten sonra aslında bilmemiz gereken en önemli şey sen, seni, sana, senin ya da siz, sizi, size, sizin kelimelerini, bunların Almancasını öğrenmek olacaktır. Çünkü eğer bunları bilmezsek, şurada du yerine sie yazarsak, burada sie yerine du yazarsak tabii ki büyük bir puan kırıklığıyla karşı karşıya kalabiliriz. Yani können Sie yerine kannst du, kannst du yerine können Sie yazarsak işimiz bir hayli zorlaşır. O yüzden kesinlikle bunların Personalpronomen değişimlerini de bilmenizi öneririm. Örnek veriyorum. Du, ich, dir, dein. Sen, seni, sana, senin kelimeleri.
Tabii bazı durumlarda anlamları değişebiliyor. Özellikle propozisyonlarla, yani edatlarla kullanıldığında. Zum Beispiel mit dir. Dir normalde sana demekken tek başına, mit dir deyince senle, seninle anlamına geliyor. Bunları da bu şekilde gördükçe ezberlemenizi öneririm. Şimdi biz kendi kaynağımızdan getirdiğimiz iki adet soruya bakarak ilerleyelim. En azından bir tanesini de yazmaya çalışalım ki sizin için bir örnek teşkil etsin. Biriyle başlayalım. Sie suchen ein Auto. Sie haben eine Anzeige im Internet gelesen. Schreiben Sie an Herrn Sommer. Siz bir araba arıyorsunuz. İnternette bir ilan okudunuz. Herr Sommer'ya yazıyorsunuz. Yani Herr Sommer arabayı satan kişi. Burada situasyonu anlamamız çok önemli. O yüzden buradaki kelimelerin en azından çoğunu bilmemiz bizim için gerçekten önemli. Zum Beispiel Anzeige, die Anzeige, ilan anlamına geliyor ve bir sınavda kesinlikle görürsünüz. En az bir kere karşınıza çıkar. Bunun için de Goethe'nin kendi yayınladığı sınav P D F'lerindeki kelimelere kesinlikle bakmanızı öneririm. Açın sınav P D F'ini, sorulardaki özellikle kelimeleri tek tek çevirin. Bunları not alın. Çünkü o kelimeleri bilmeniz size Hören'da, Lesen'da, Schreiben'da ve Sprechen'da, yani dört bölümde de yardımcı olacaktır. Buraya dönelim. Üç tane punktumuz olduğundan bahsetmiştik. Warum schreiben Sie? Neden yazıyorsunuz? Bu bizim zaten kalıp cümlemizde vardı. Ich schreibe denn. Ben yazıyorum çünkü. Informationen, bilgiler. Fragen Sie das Auto sehen. Arabayı görmek sorunuz demiş. Yani arabayı görebilir miyim ya da arabayı ne zaman görebilirim gibi sorular var. Şimdi aslında burada birkaç tane soru türü var. Birkaç tane durum türü var, mektup türü var. Bunların çoğuna bakmamız bizim için avantajlı. Yani arabayı ben de satıyor olabilirdim. Bu durumda örnek veriyorum, Herr Sommer bize yazmış, biz ona dönüş yapmalıydık. Yani bu tür sorulardaki kelimelerin ne kadarını bilirseniz o kadar sizin için faydalı olur. Informasyonun kısmında araba hakkında bilgi rica edeceğiz. Direkt olarak işte kaç yaşında ya da işte rengi ne, parası ne gibi sorular da sorabiliriz. Ama bunun için güzel bir kalıp cümlemiz var. Şimdi size söyleyeceğim. Öncelikle metin du mu, sie mi, ihr mı? Yani hangi formda? Herr dediğimiz için Bei Sommer diyorsak demek ki sie formunda.
Şimdi bu mektubu yazmaya geçmeden önce bir şeye daha değinelim. Burada öznelerin durumu çok önemli. Yani kim satın alıyor, kim arıyor arabayı, bunları belirlemek çok önemli. Buradaki Sie'yi o diye çevirirseniz sorun yaşarsınız. Buradaki Sie siz demek. Yani bu mektubu yazacak olan kişiye, sınava giren kişiye hitap ediyor. Siz araba arıyorsunuz. Ben araba arıyorum. İnternette bir ilan okudum. Bu yüzden az önce bahsettiğim kelimeleri kesinlikle bilmenizde fayda var. Çünkü burada deine der, ihre der. Eğer anlamazsanız normalde ben araba alıyorum örnek veriyorum. Ama sanki arabayı satıyormuşuz gibi de yazabilirsiniz. Bu hataya düşmemek için lütfen buradaki siz, sizi, size, sizin kelimelerini iyice ezberleyin. Şimdi dönelim mektubu yazmaya. Resmi formda olduğunu söylemiştik. Demiştik Sehr geehrter. R harfini unutmuyoruz. Herr Sommer. Hocam Herr değil mi? Neden Herr dedik? Burada Endeklinasyon diye bir konu var. Bunu A ikide göreceksiniz. Çok önemli değil. Eğer bu şekilde gördüyseniz Herrn şeklinde sizin yazmanız gereken yine normal bildiğiniz halidir. Herr. Az önce bahsettiğimiz kalıpla başlıyoruz. Ich schreibe den. Ne yapıyoruz? Bir araba arıyoruz. Direkt olarak durumlardaki cümleleri kendinize göre çekimleyip yazabilirsiniz. Bu çok büyük bir avantaj. Neden yazıyoruz? Ben bir araba arıyorum diyeceğiz. Tabii farklı cümlelerde kullanabiliriz. Ben bir araba satın almak istiyorum. İşte ben arabanızla ilgileniyorum gibi cümleler de kurabilirsiniz. Ama olabildiğince hata yapmamak adına direkt durumlardaki cümleleri ich'e göre çekimleyin. Zum Beispiel, Sie suchen ein Auto. Ne diyeceğim burada? Sie yerine ich diyeceğim. Suchen'ı suche diye çekimleyeceğim ich'e göre. Ardından ein Auto diyeceğim. Sonrasında ben bir ilan gördüm internette. Direkt burada bir ilan değil de sizin ilanınızı dersem bu benim için büyük bir avantaj olur. Ama o an sizin kelimesi aklınıza gelmezse direkt artikel kullanmadan da yazabilirsiniz. Ich habe Anzeige im Internet gelesen ya da eine Anzeige diyebilirsiniz. Biz doğrusunu şimdilik yazalım. Ihre Anzeige im Internet gelesen. Şimdi ilk punktu tamamladık. İkinci punkta informasyonuna geçiyoruz. Bu kısımda güzel bir kalıp cümlemiz var bizim. Können Sie mir bitte Informationen über Auto diyebilirsiniz kısaca. A birde artikeller çok önemli değildir. Eğer biliyorsanız kullanın ama artikelleri tam olarak nerede kullanacağınızı bilmiyorsanız kullanmanızı tavsiye etmem. Über Auto geben diyebilirsiniz. Ne dedik? Siz bilgi verebilir misiniz bana? Ne hakkında? Araba. Eğer biliyorsak da buraya ihr diyeceğiz. Ama dediğim gibi artikelini bilmiyorsanız ihr mi olacak, ihre mi olacak, ihrem mi olacak? Bundan emin değilseniz yazmayın. Können Sie mir bitte Informationen über Ihr Auto geben? Dediğim gibi burada direkt soru da sorabilirdik. İşte araba kaç yaşında? Wie alt ist das Auto? Ya da arabanın fiyatı ne kadar? Was kostet das Auto? Gibi sorular da sorabilirsiniz. Ama bu können Sie mir bitte Informationen bla bla geben kalıbını ezberlerseniz bunu tüm mail mektuplarda kullanabilirsiniz. İkinci punktumu da tamamladım. Bununla alakalı bir soru sordum. Bununla alakalı bir şey yazdım. Bu arada illa cevap vermenize gerek yok. İlla soru sormanıza gerek yok. O an bunu nasıl kullanabilirsiniz? Araba hakkında bilgi almam gerekiyor. O yüzden soru sormam en mantıklısı. Eğer arabayı satan kişi ben olsaydım araba hakkında bilgi verirdim. Das Auto ist gelb. Araba sarı. O da das Auto kostet fünftausend Euro. beş bin euro şeklinde de belirtebilirdim. Ama burada soru sormam benim için en mantıklısıydı. Son punktuma da bakıyorum. Fragen Sie das Auto sehen. Arabayı görmek hakkında bir soru soracağız. Ne zaman görebilirim ya da görebilir miyim diye bir soru yöneltebilirim. Wann kann ich das Auto sehen diyeceğim. Burada das Auto sehen dediği için artikel bilmesem dahi direkt olduğu gibi yazabilirim. Eğer artikel yoksa da das'ı silip wann kann ich Auto sehen da diyebilirsiniz. Dediğim gibi artikeller A bir için çok önemli değil. Ne zaman görebilirim ya da kann ich das Auto sehen, arabayı görebilir miyim diye de bir soru sorabilirdik. Bunu da hallettik. Artık benim mailim, mektubum hazır. Son olarak kapanışı yapıyorum. Ne demiştik? Ich bitte um Antwort mit freundlichen Grüßen resmi olduğu için ve soy ismimi de yazıyorum. Benim tam puanlık bir mektubum şimdi hazır. Şimdi bir tane daha mektup örneğimiz var. Sie haben eine neue Wohnung und ziehen bald um. Schreiben Sie an Ihre Freundin Marianne. Diyor ki sizin yeni bir eviniz var ve yakında taşınıyorsunuz. Yazınız arkadaşınız Marianne'ye.
Buradaki ihr çok önemli. Az önce bahsettiğim gibi. Arkadaş olduğu için Mariana'ya samimi bir formda yazmalıyım. üç tane de punktum var. Dilerseniz bunun cevabını yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Direkt olarak detaylı bir şekilde yorumlayacağım ve puanlayacağım. Bu da sizler için elbette güzel bir yol haritası olacaktır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, A bir Goethe telc Schreiben Teil zwei adlı ilk sınav konumuzu böylelikle noktalıyoruz. Bundan sonra dediğim gibi hem gramatik videolarla devam edeceğiz hem de Sprechen o da Schreiben Teil eins bölümlerine de olabildiğince bakmaya çalışacağız. Uzun bir ara vermiştik ama bunu telafi etmek için elimizden geleni yapacağız ekip olarak. Biraz yoğun bir süreçteydik açıkçası. Hem sayfa olarak hem de bazı Almanya işlerinden ötürü. Umuyorum ki telafi noktasında elimizden geldiğince fazla video üretip sizlerle paylaşacağız. Sayfamızı, YouTube kanalımızı ve Telegram grubumuzu takip etmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Auf Wiederhören, bis bald.